Şimdi alıyoruz değil mi?
Evet,
Tamam. Ee, Sayın Başkanım, e, az önce de e, kısaca özetledik ama e, Silivri'nin e, Şehrin Simgeleri adlı bir e, proje için bugün vaktinizi alıyoruz.
Hı hı.
E, Silivri'de e, birçok e, değerli isim var aslında. Biz üç tanesini seçebildik şimdilik sadece.
Hı hı.
E, İnşallah bunun devamını da getirmeyi hedefliyoruz ilerleyen yıllarda. Bu ilk projemizde e, Silivri'de eğlence sektöründe ve esnaflığıyla e, birçok kişinin yakından tanıdığı Cahit Yücelent amcamız var. E, belgeselimizin konuları arasında. E, Sivri Toplum e, adında a, a, denilince akla ilk gelen isim Ali Korsan ve siyasetin de birçok alanında şehrin e, sempatiyle andığı e, bir başka değerli ismimiz de Ercan Çakır hakkında e, bir belgesel için vaktinizi alıyoruz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili e, fikirlerinizi rica edeceğiz sizden.
Öncelikle sevgili Kamil, sizleri Silivri Belediyesi'nde ağırlıyoruz ve senin yaptığın bu projeleri çok önemsediğimi, Silivri adına, Silivri'nin tarihi adına, Silivri'de yaşayan, Silivri'ye anlam katan, ruh katan şahsiyetleri tekrar gündeme getirip hem hatırlatma hem de bir sonraki kuşaklarında onları tanıması adına yaptığım bu çalışmayı önemsiyorum. Ben şunu ifade ediyorum her platformda. Tabii ki e, imaretler olacak, şehirlerin e, tarihi dokuları olacak. Ama o tarihi dokuları, o şehirdeki imaretleri, e, kültür merkezlerini, camileri, işte kiliseleri, e, ne varsa onları esasında o şehirdeki yaşayanlar anlamlandırıyor. Onların içerisine o yaşayan şahsiyetler ruh katıyor. Dolayısıyla biraz önce saydığın e, üç şahsiyet de Silivri için, Silivri kültürü için, Silivri'nin sosyal eğlence hayatı için, kültürel hayatı için önemli kişiler, renkli simalar. Onun için ben tekrar yaptığım bu çalışma için sana teşekkür ediyorum. Bundan sonra yapacağın Silivri adına, Silivri tarihi, Silivri kültürü, Silivri'nin sosyal hayatı ile ilgili yapacağın tüm çalışmalarda da maddi manevi Silivri Belediyesi'nin sizlerin arkasında olacağını bir kere söylemek istiyorum. Ee, Cahit Bey benim yaş itibariyle yakinen tanımasam da oğlu Cem Bey'i tanıyoruz. Ama şunu ifade edeyim, e, yaratıcı bir kişilik, girişimci bir kişilik. E, Silivri'deki esasında belli bir yaşın e, grubunun diyeyim, e, belli bir e, yaş grubundaki insanın unutmadığı, unutamayacağı, hayatında belki ilk aşkını, ilk sevgisini, ilk şiirini yazdığı veya ilk hayal kurduğu bir e, mekan Küpeşte'nin e, yaratıcısı, sahibi. E, Oğlu da hala hazırda devam ettiriyor. Silivri'de de biraz önce de söylediğim gibi belli bir jenerasyonun, herkesin İstanbul'da da bir sohbet ettiğimizde Silivriliyim dediğinizde Küpeşte isminden haberdar olduğunu biliyoruz. Bu kapsamda da ben Cahit Bey'e buradan hem bir teşekkür etmiş olayım hem de onu buradan anmış olalım. Diğer bir şahsiyet Ali Korsan.
Çevre deyince, çevrecilik deyince, sivil toplum örgütü deyince, dernekçilik deyince Silivri'de ilk akla gelen isimlerden biri. Biz Ali Bey'le zaman zaman uzun sohbetlerimiz oluyor, siyasi sohbetlerimiz oluyor, çevreyle doğayla ilgili sohbetlerimiz oluyor ama her zaman sohbet etmekten keyif aldığım kişilerden biri Ali abi. Her ne kadar siyasi görüşümüz, dünyaya baktığımız siyasi anlamdaki pencere farklı olsa da Ali Bey'le sohbetlerimize çok ortak payda bulabiliyoruz. Çünkü pay, ortak paydamız sevgi, doğa, çiçek, Silivri'nin kirletilmemesi, Silivri'nin doğasıyla, kültürüyle, tarihiyle bir bütün olarak güzel bir Silivri olması gerektiği noktasında ortak paydalarda buluşabiliyoruz. Ali Bey'le de, Ali abiyle de sohbet etmekten ben e, keyif alıyorum. Bir sonraki e, üçüncü e, Silivri'deki ele aldığınız şahsiyette Ercan abi, Ercan Çakır. O da tabii e, hepsi birbirinden renkli ama Ercan Bey biraz daha e, renkli. Gerek e, meclis üyeliği, gerek belediye başkanlığı, gerek e, zannedersem milletvekili adaylığı, bağımsız adaylıkları, partili adaylıkları, en son Cumhurbaşkanı adaylığı ama işte Silivri yeterince destek vermedi. iki yüz bin imzayı herhalde toplayamadı Ercan Bey, aday olamadı. Şaka bir yana ama e, milletini, ülkesini, devletini seven, e, ama e, yaptığı çıkışlarla da, yaptığı sloganlarla da, adaylıktaki sloganlarıyla da, yaptığı e, toplantılarla da e, siyasi belleklerde yer edilen bir kişilik. E, o yüzden ben tekrar tekrar şunu söylüyorum. E, kişiler, şahsiyetler, o yaşadıkları kente e, ve e, bölgeye e, değer veren, ruh katan e, kişilikler. Onun için de bunu yaptığınız için, bunu bir sonraki nesillerin de haberdar olması için önemli buluyorum. Ben her zaman ifade ediyorum, bu şehirde çok önemli şahsiyetler gelmiş geçmiş. Çok ebediyete intikal etmişleri rahmetle anıyorum. Halihazırda yaşayanlara da saygılarımı sunuyorum. Mesela benim üzüldüğüm bir konuda bu şehre çok büyük esasında hizmeti olan, bu şehre dediğim gibi çok büyük şeyler katan Piri Mehmet Paşa'mız var. Yavuz Sultan Selim Han'la Kanuni Sultan Süleyman'a sekiz yıl gibi ikisinin toplamında vezir-i azamlık yapmış, başvezirlik yapmış bir şahsiyet. Yine Celaliye Kamilova bölgesinde hayata gözlerini yummuş, orada yaşamış hayatının son günlerini ve dürüstlüğüyle, hazineye sahip çıkmasıyla ve devletin her kuruşunu doğru yerlere harcamasıyla bilinen bir sadrazam, bir e, vezir-i azam. E, Ama beni üzen konu da gençlerimizin, üniversite çağındaki, lise çağındaki gençlerimizin Piri Mehmet Paşa'dan bir haber olması. Bize düşen görev bu şahsiyetleri sizin yaptığınız gibi anlatmak, tanıtmak. Bizim Piri Mehmet Paşa ile ilgili tiyatro oyunu oynatmamız lazım. Bir eser sahneye koymamız lazım. Yani Silivri'nin değerlerine sahip çıkacağız. Ben buradan Silivri'deki vatandaşlarıma şöyle bir söz veriyorum. Biz Silivri'nin değeri ne varsa, iyisi güzeli ne varsa bunu ön plana çıkarmak. Eğrisi, kötü yanları varsa da bunları ortadan kaldırmak için beş yıl boyunca mücadele edeceğiz. Ben tekrar tekrar Kamil kardeşim sana bu yaptığın güzel çalışma için teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum bir sonraki çalışmalarına.
Biz çok teşekkür ediyoruz abi. Tek kalemle bitti. Hiç soğuyacak bir şey bırakmadın. Çok sağ olasın. Evet.